Merhabalar, ismim Ersan. Kayseri'de Üçen Güzellik Merkezi'nin işletmecisiyim. Aynı zamanda da dövme sanatçısıyım. Yoğun iş hayatı temposunda kendimi aslında yorgun hissettiğim zamanlar olmuştu. Bu yorgunluğun da bir türlü atamadım. Yorgunluğu nasıl atarım anlamında da bir sürü alternatif denemem oldu ama en doğru alternatifin de spor olacağına karar verdim. Bir kere kendimi artık daha zinde hissediyorum. Artık daha sağlıklı olduğumu hissediyorum. Güzel bir takım elbise giydiğinizde kendinizi nasıl hissediyorsanız kendimi kendi bedenimle aynı şekilde hissediyorum. Bu benim için çok daha önemli bir hissiyattı. Daha önce böyle denemelerim olmuştu. Aletlerde, yorgunlukta, böyle bir kendimi kötü hissettiğim dönemlerde, istediğim heyecanı vermediğini düşündüğüm anlarda vazgeçme noktasına kadar geldim. Ama birebir çalıştırıldığınız zaman, yanınızda sizi bu anlamda tekleyen bir güç olduğu zaman sporun çok daha keyifli ve daha doğru yapıldığı için sonuca daha hızlı ilerlediğimi fark ettim. Şimdi bizim kendi yaptığımız, bulunduğumuz sektörde bakımlı bir cildin, güzel bir cildin insana iş hayatında nasıl olumlu katkı sağladığını kendimiz biliyoruz. Beden sağlığı için de aynı şeye ben inanıyorum. Eğer iş ve özel hayatınızda mutlu olmak istiyorsanız, daha konsantre ve zinde olmak istiyorsanız bunun bir kere tartışılmaz bir noktası var. Sağlıklı bir bedende olmalısınız. İş hayatıyla, okul hayatıyla ya da farklı bahanelerle spora vakit ayıramıyorum diyen insanlar için bence mutlaka ayrılabilecek bir zamanları vardır. Bunu kendilerinde de bir muhasebe yaparlarsa net olarak günlük bir saatlerini buna ayırabilirler. Tabii sporun bu anlamda bana kattıkları da çok olumlu ve hızlı bir şekilde oldu. Bir kere beslenme düzenim, uyku düzenim, stres yönetimindeki başarım ve insanların benim dış görünüşümdeki değişikliklerini bana hissettirdiklerindeki duyduğum haz kesinlikle tartışılmaz. Çok keyif aldığım anlardır o anlar. Tabii spor yaparken de sıkıcı bir ortamdan ziyade kendimi evimde hissettiğim bir ortam var. Sağ olsun hocaların hepsi de bu konuda çok güler yüzlüler. Birebir de çok yakın muhabbetler etmeye başladık. Oraya her gittiğimde artık spor bitse de gitsem yerine artık spordan sonra da bir kahve mi içsek moduyla sporu yapıyorum. Bir saat spor varken daha da fazla zaman geçirebiliyorum. Aynı zamanda da sosyalleşebildiğimi de fark ettim orada. Bu anlamda da FLC'deki tüm ekibe teşekkür ediyorum.